Bu gece çok şık olmalıyız. Sen hala hazırlanmadın mı?
Bu ne telaş anne, görücüye mi çıkıyoruz? Alt tarafı bir yemek daveti.
Aa, bırak şakayı Fikret, aklını başına toplarsan her şeyi anlarsın.
Ne?
Durumu! Durup dururken seni niye ortak etmeye kalksın? <laughs> Beğendiğinden!
Anne!
Yalvarırım Fikret, ayağımıza gelen bu nimeti tepmeyelim. Bu kadın bizim için bir devlet kuşu.
Olabilir ama ben satılık mal değilim.
Peki, peki! Hiç değilse surat etme kadına. Hem bunca iyiliklerine karşı bir borç bu.
Oğlunuz beni gözlüklü, asık suratlı bir koca karı zannediyormuş.
Ama karşısına kraliçeler gibi çıkınca güzelliğiniz önünde beyninden vurulmuşa dönmüş.
Anne!
Oğlunuz Fikret Bey başka fikirde galiba.
Küçük bey uçarı çapkınlardandır. Hele bir pul koleksiyonu vardır. <laughs>
Duymuştum şöhretini. Pul koleksiyonunuzu görmek isterdim.
Bilmem.
Ah, tekmil kadınlar deli olur Fikretçiğime. Ama o yüz vermez hiçbirine.
Fikret Bey'le yıldızımız barışmadı galiba. Ya da beni çok çirkin buluyorlar.
Çirkin değil, zeki buluyorum sadece.
Her kadının kandırılmaya hazır budala bir yönü vardır.
Estağfurullah! Siz başkasınız. Siz bir istisnasınız. Fikret size hayran.
Anne! Lütfen benim hesabıma konuşmayın.
Bana hayran olmak ayıp bir şey mi ki bu kadar sinirlendiniz Fikret Bey?
Tek taraflı hislerden hoşlanmam. Hem hayran olsam bile bu bana ait bir mesele.
Bana karşı neden bu kadar sertsiniz?
Beğendiklerine hep böyle davranır.
Kendim cevap verecek kadar konuşma biliyorum anne. Size gelince hanımefendi, ne sertim ne de yumuşak. Sadece fabrikanızda çalışan bir kukla, köşkünüzün kümesinde oturmak zorunda kalan miskinin biriyim.
Köşk büyük, arzuladığınız odalarda kalabilirsiniz. Zaten fabrika müdürünün saksılar arasında yaşamasını istemem.
Değil mi efendim?
Şerefe! Acaba beyefendiyi evine kadar götürebilir miyim?
Eve gitmiyorum hanımefendi.
Nereyeyse oraya bırakırız.
Nereye gideceğimi ben de bilmiyorum.
Siz binin de, ayakta karar vereceğinize içeride düşünürsünüz nereye gideceğinizi. Buyurun.
Günlerdir neden benden kaçıyorsunuz?
Kaçmak mı? Bunu da nereden çıkardınız merak ettim. Bana da söyler misiniz?
Kadınlara güzel laf etmesini biliyorsunuz ama yalanı beceremiyorsunuz.
Ne yapmak istiyorsunuz bilmiyorum, sizi hiç anlamıyorum.
Anlamak istemiyorsunuz. Arkadaşlık.
Vazgeçin.
Neden? Korkmayın, yemem sizi.
Peki, madem siz istediniz, evet sizden, belki de kendimden korkuyorum.
Aa.
Çok güzelsiniz.
Hı hı.
İnsanın başını döndürecek kadar, sarhoş edecek kadar, rüya kadar.
Oh! <laughs> Kadınların neden size aşık olduklarını artık hiç şaşmıyorum. Benim bile başımı döndürdünüz. Göklerde uçar gibiyim. Bu güzel lafları mutlaka kutlamalıyız. Müzik, dans... Dansa davetiniz için saatlerdir işaretinizi bekleyen şu sarışın, hiçbiri ilginizi çekmiyor mu?
Bilmem, bakmak gelmiyor içimden.
Niye? Çok mu bıktınız kadınlardan?
Hayır, aradığım kadını buldum da.
Ya! Kim bu talihli hanım?
Hanım talihli değil, ben talihsizim sadece.
Oh, sebep?
Beni görmüyor bile. Daha doğrusu benden oynamak, ezmek, alay etmek istiyor.
Kim bu hain kadın? Görmediğine göre başka memlekette. Çok mu uzaklarda?
Bilakis çok yakınımda. İşin kötüsü göz göze olduğumuz halde beni görmemesi. Heh, hayat ne tuhaf. Vaktiyle aşk benim için bir oyuncaktı. Şimdi ise size aşık olduğumu bile söyleyemiyorum.
Korkaksınız da ondan.
Unutkan değilim o kadar. Basit bir memurun patronla aşık olması gülünçlüğüne atamam kendimi.
Kusurum servetim mi yani?
Kusur sizin servetinizde değil, benim fakirliğimde.
Bütün bunlar boş laf, aşka inanmıyorum deseniz daha kestirme olur.
Ya siz? İnanıyor musunuz?
Bir kere inanacak oldum, hem de delicesine.
Sonra?
<laughs> Görüyorsunuz işte, nefret ediyorum.